Kaçmak değildi ama seni de arkamdan sürükleyemezdim Cihan.
Arkandan sürüklememek için karanlığa sürüklemeyi tercih ettim. Dün gece sen yokken etraf benim için ne kadar karanlıktı, senin bir fikrin var mı? Nasıl beni arkada bırakabildin Gülru? Ya yetişemeseydim? Ya seni bulamasaydım? Neden bana güvenmiyorsun ki?
Sana nasıl güvenmem?
Güvenseydin kaçmazdın. Güvenseydin arkandan sürüklemekten korkmazdın. Bıktım ben. Ben bıktım, ben bıktım. Ben o Cihan seni hak etmiyorum hikayesinden de bıktım. Bana hasta çocuk muamelesi yapmandan da bıktım, sıkıldım. Bak bana. Ben değiştim. Ben değiştim. Ben eskisi gibi değilim. Sen benim karımsın. Benden bir şeyler isteyeceksin. Sana ihtiyacım var. Yanımda ol diyeceksin. İsteyeceksin. Ben de yapacağım.
Tamam istiyorum. Senden gönül rahatlığıyla o köşke dönebilmek için tek bir şey istiyorum.
Ayol damat değil, pırlanta pırlanta. Senin yerin bir başka damat.
Teşekkür ederim.
Anacığım bir bak ama bak. Allah'ını seversen bir bak surata. Nur resmen nur yüzlü bu. Nur yağmış bu çocuğa ya. E, yalnız bacanak, e, bizim seninle şöyle bir baş başa bir konuşmamız lazım yani şu son meseleleri. Yani namus işi bu yani. Şakaya gelecek bir şey değil. Değil mi? Bak kimseye de anlatmadım yani bacanak. Aramızda kalsın, sen de kimseye söyleme yani. Bu bizim doktor var ya. Geçen günü ben bunun façasını alıveriyordum aşağı. Yani al, al, ayağımın altına alıyordum bak. Ha, harbi diyorum. E bak anneme sor inanmıyorsan ya, onlar aldı elimden yani. Yani bak ama aklında olsun. Hani sen bu herife yürü dersen ben koşarım yani. Çok pis coşarım.
Biz bu konuyla ilgili konuşmama kararı aldık.
Oy kuzum, kıyamam ben sana. Atma içine yavrum, şişi verirsin maazallah. Ya.
Ha bacanak ya, vallahi sen içine atıyorsun bunları ya. Bu böyle tek başına yaşanacak mevzular değil bunlar. Anlat, biz yabancı değiliz ki ya.
Yok. Ben o köşke hayatta dönmem. O uğursuz köşke dönmem ben.
Bir yanda Halide, tepemde Gülfem, yan komşum Ömer. Sen şimdi bana hayır mı diyorsun?
Kızım siz taşının oradan. Ne duruyorsunuz hala?
Ya ben hazırdım taşınmaya. Cihan istemedi biliyorsun. Bak bugün olanlardan sonra, bugün Ömer'in tehditlerinden sonra ben değil yurt dışına, şuradan şuraya gitsem korktu kaçtı diyecek. Aleyhime kullanacak benim.
E, ne yapalım yani? Ne yapacağız şimdi?
Bana mı soruyorsun şimdi bunu?
Ta en başında bütün bu olanların hiçbiri olmamışken ben gidiyorum dediğimde beni engellemeseydiniz eğer ben şu anda düzenimi kurmuştum. Kurtulmuştum o adamdan. Burada kalmamın mimarlarından biri Cihan'sa biri de sensin abla ve beni şu an o dört duvar arasında onlarla yalnız bırakamazsın.
Ya yalnız değilsin ki, kocan var yanında.
Ablacığım tamam biliyorum Cihan yanımda ama senin gibi olamaz ki. Olamaz. O beni ne kadar severse sevsin, bebeğime ne kadar sahip çıkarsa çıksın Gülfem'in kardeşi. Ona karşı tamamen benim yanımda olmayacak asla. Bak evden ayrılmamızı Gülfem'e kıyamadığı için istemedi.
Yok. Bu saatten sonra o köşke dönemem ben. Olmaz.
Sen benim ablamsın. Orada Gülfem, Halide, Ömer üçgeninin tam ortasında ben kendimi güvende hissetmiyorum ve sana ihtiyacım var. O köşkte tamamen beni düşünen birinin olduğunu bilmeye ihtiyacım var abla.
Yapamam.
Tamam. Tamam bana yeğenine kıyabiliyorsan eğer. Yap gurur yap. Gelme hiçbir yere.
Ya yok. Yok, ben yeğenime kıyabilir miyim ya?
O zaman benim için gelmiyorsan yeğenin için geleceksin.
İkisi de çılgına dönmüş gibiydi. Ya ben Cihan'ın aklından şüphe ediyorum. Yani gerçekten mucizevi bir şekilde bu bebeğin babasının kendisi olduğuna inanıyor mu çocuk?
Ömer biraz sakin olur musun?
Nasıl sakin olayım Gülfem? Eğer ben yetişmeseydim Gülru pasaportunu alıp şu an yurt dışına gitmişti. Ve karnında belki de benim bebeğimdi. Sen bana sakin ol diyorsun.
Ömer, şu an öfkeden kuduruyorsun ama hala belki diyorsun. Dikkatini çekerim belki. Evet, düğmeye Cahide bastı. Sana gerçeğe yürümen için ihtiyacın olan itici gücü Cahide verdi. Sen bu yola Cahide için çıktın. Ama kendin yürümeye devam ediyorsun. Ne kadar nefret edersen et, başından beri o bebeğin sana ait olduğunu biliyorsun. Daha ilk günden beri.
Bak, eğer işin içinde Gülru varsa ben hiçbir şeyden emin değilim. Hiçbir şeyden.
Ya daha az önce Cihan baba rolüne kendini fazla kaptırdı diye burnundan soluyordun. Ha gülüyorum ben. Ben sadece şu an gülüyorum. Ömer, bebeğine kavuşmalısın.
Sağ olun.
Ya böyle güzel de e, oğlum ne bileyim böyle daha bize yakın bir yere gitseydik. Burası biraz sanki fazla.
Aa anneciğim, koskoca miras yedi Mebrure Hekimoğlu'nu artık buradan aşağısı kurtarmaz değil mi?
Çaktırma Mebrure anne. Taner galiba hesabı sana ödetmeye çalışıyor.
Demeyin öyle sakın ya. Ne biçim laf öyle miras yedi falan. Yok, yok sakın. Ben e, babanızın harçlığını kontrol ediyorum sadece.
Harçlık diyor bir de ya.
Merhaba.
Nasıl ya?
Kimi gördün ki?
Taner?
Selin. <laughs> Ne haber ya?
Ya şaka gibi. Ben de dün döndüm Boston'dan. Bugün de kızlar yemeğe kaçırdı öyle. Şimdi de seni gördüm.
Ya İstanbul küçük.
Aa, annendi değil mi? Merhaba. Hatırladınız mı beni?
Ee, hatırladım tabii. Hoş geldin.
E, bizi kimse tanıştırmayacak galiba. Çiçek ben, Taner'in eşi.
Face'ten görmüştüm. Taner'e tebrik mesajı yazdım ama kaçırdı galiba mesajımı.
Canım pardon, evet kaçırmışım ya.
E, siz nereden arkadaşsınız ki?
Arkadaş? Arkadaş biraz hafif kalır. Ben Taner'in çocukluk aşkıyım. Kaç sene devirdik Taner? Yedi buçuktan sekiz olmuştur. Değil mi?
Ay dur dur. Ya şimdi kız yanlış anlayacak değil mi? Ha?
Ulan Mert var ya, yaktın beni ya.
Ya sahi ya, o niye daha çıkmadı? Ha? Ay yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ya ben bayıldım, bayıldım diziye. Vallahi güzel dizi ha. Hı? Aşk, intikam, ihanet. Ya hepsi bir arada. Ay vallahi da billahi da tutar mı tutar. Ah, ah, çıktı çıktı çıktı.
Bak, şimdi beni iyi dinle.
Hey be! Kankama bak ya!
Sen benim elimin kiriydin bebeğim. Yıkadım, duruladım, kendimi arındırdım senden.
Oha ne biçim konuştu lan kıza?
Ee, başkası konuşuyor bunu.
Artık benim için bir hiçsin.
Ya böyle olunca da bir enteresan oluyormuş ha.
Seni söküp attım hayatım.
Mert de zaten sıkıntılı bu duruma.
Şimdi yalnız bırak beni.
Ay vallahi şöhreti kaptı ha. <laughs> Bizim de ünlü bir arkadaşımız var.
Vallahi yani geçen sene bu zamanlar geliyordu aklıma Yoncam yani. Rüyamda görsem var ya harbiden bir yerim açıkta kalmış <laughs> zannederdim yani.
Ay. Ya bir daha çıkacak mı? Ha? Ya ben ne diyorum biliyor musun İso? Mert'i bence bir akşam yemeğe çağıralım. Ay, onunla şöyle selfie'li melfili falan böyle bir yemek şeysi yaparız.
Bak bak kesin şimdi izlediniz mi diyecek ha. İzledik kardeşim izledik. Yani hayırlı olsun, hayırlı reytingler diliyoruz. Vallahi Yonca falan da çok beğendi yani. Rekor olur bu diyor.
Ay başrol yakışır ona, başrol.
Ya kardeşim öpüyorum reytingini ya. Sen bir iki dakika buraya gelsene. Bir mevzu var, konuşmamız lazım.
Hayırdır oğlum?
Ya ne diyor, ne diyor? Kız yanlış anlamış değil mi ha?
Oğlum sen kop gel bir buraya, bir molalarda falan konuşuruz. Bir kafam açılsın. Sen gel.
İyi eyvallah eyvallah tamam.
Ya ne diyor? Kızla oğlan barışacak mıymış ha?
Vallahi onu da gidince öğreneceğim.
E, hayırdır? Nereye gidiyorsun sen?
Şeye fotoğraf stüdyosuna ya bu Mert oradaymış da bir gel konuşalım acil falan diyor.
Ha. E, e hadi.
Yoncam yani
E ben de geliyorum tabii ki. Hem ben de göreyim şöyle bir stüdyo metüdyo falan.
Bana bırak, ben hallederim. Dün gece neredeydin diye